Merhaba arkadaşlar. Ben ee, şey ben Mor Kurdelem çarımdan sizlere Cadılar Bayramı özel bölümünü göstereceğim. Diyor ki lise tamamen boş. Benimki de akıl. Gecenin bir saatine gelmek de nereden çıktı? Ama işte dolabımdan notlarımı almam lazım. Yarın sınav var diyor. Vay, bu da ne böyle? Aa diyor. Şey, video kameramda sorun çıktı. O yüzden ben de laptopu açıp tabletimden çekeceğim. Okunmadığı için size ben okuyacağım. Yardımcı olabilir, olabileceğim inşallah. Bakalım ne olacak. Aman Allah'ım, bu da ne iyiydi. Nereye düştüm böyle diyor. Burayı hiç tanımıyorum. Anladım, hayal görüyor olmalıyız. Olmalıyım. Selam diyor. Aa diyor. Of, beni çok korkuttu. <laughs> Öyle bakma, Cadılar Bayramı özel bölümüne hoş geldin. Özel bölüm mü diyoruz. Yalnızca ama yalnızca bu bölümde app'ler kullanılmıyor. Yani yer değiştirirken app harcamıyoruz. Süpermiş. Liseden kimseyle karşılaşmayacaksın ama Cadılar Bayramı'na özel yepyeni bir çevrede oynayacak ve ayrıca çok garip bir çocukla tanışacaksın. Eğer onunla çıkarsam diğer aşktolarla olan yakınlığımda bir değişiklik olur mu diyoruz. E tabii endişeleniyoruz. <laughs> Yani ben de düşmesini istemem. Hayır, hiçbir değişiklik olmaz. Aynı karakterle bambaşka bir oyun oynadığını farz et ve keyfine bak. Anladın mı? Evet, anlamadıysanız hayır deyin. Gene anlatıyor. Harika. Ah, az daha unutuyordum. Bu bölümde tamamlanan gereken hedeflerin olmayacak. Oyunda kendi başının çaresine kendin bakman gerekecek. Yer değiştirmek için de harcama yapmayacağın için etrafı bol bol dolaşmayı çekinme. Anlaşıldı.
İyi oyunlar ve kolay gelsin. Özel Cadılar Bayramı bölümüne başlıyoruz. Gerçekten çok e, gerçekten çok iç karartıcı bir sürü mezar var. Tüm ölüm tarihleri bin dokuz yüz elli sekiz ile bin dokuz yüz altmış arasında. Halbuki doğum tarihleri birbirinden çok farklı. Burada ne olup bittiğini çok merak ettim. Hiç bu kadar ürkütücü, ürkütücü bir orman görmemiştim. Hiç ses yok. İleride bir geçiş var ama gitmesem daha iyi olacak herhalde. Ormanın ne kadar büyük olduğunu bilmiyorum ve kaybolmak istemem. Burada da tüm ölüm tarihleri aynı. Bazıları çok kötü durumda. İsimler bile okunmuyor. Arkadaki şato da beni çok korkutuyor. Yüzyıllardır kimse yaşamıyor sanki. Hey merhaba diyor yarasa. Aa diye bağırıyoruz. Korkuyor tabii. Ben de korkardım yani. O kadar korktum ki dengemi kaybedip yere düştüm. Ay canım yere düşmüş.